Olsun. Yeşilbayır'ın nesini seviyorsun Ramazan? Veyahut da Döşemealtı'nın nesini seviyorsun? Yani genel olarak havasını başka.
Havasını, doğallığını, kültürünü.
Peki e, bu son zamanlarda biliyorsun bizim e, ilçemiz çok fazla göç aldı. Bu göçle ala- alakalı düşüncelerin neler?
Bu çok güzel bir şey Döşemealtı'nın gelişmesi için. Kültürlerin bir araya gelmesi için. Tüm Türkiye'de vatandaşlarımız var.
Peki bizim bu Yeşilbayır hakkındaki Instagram'da olan sayfamız, e, Facebook'ta olan sayfamız. Bunun kuruluş amacı nedir?
Vatandaşın sesi olup Döşemealtı'nın gelişmesi, kalkınması, esnaflarımızın, halkımızın, yollarımızın yapılması.
Peki bununla ilgili e, senin ne gibi katkın oluyor? E, Esnafa, halka neler yapabiliyorsun?
Esnafa katkım, onların istekleri ve dilekleri çerçevesinde onları tanıtıyoruz. Vatandaşa vatandaşa göstermiş oluyoruz onları. Halka da katkım, yetkililere, kurumlara, herkese göstermiş oluyoruz. Onlarla irtibatlarını sağlamış oluyoruz. Sıkıntılarını, dertlerini vatandaşların yetkililere ulaştırmış oluyoruz.
Genel olarak burada gördüğüm veya duyduğum şeylerden bir tanesi de bu Döşemealtı'nın aslında sembolik bir hale geldi ama e, girişinin birazcık daha gelişmesini istediğini düşünüyorum insanların. Yani böyle bir geri dönüş oluyor sürekli. Döşemealtı'nın girişinin böyle daha böyle şaşalı, daha güzel olabileceği yönünde bir sürü söylemler var. Umuyoruz ki tabii ilerleyen zamanlarda böyle bir şey olabilir. Peki Döşemealtı'nda akşam saatlerinde böyle rahat rahat gidip ailenle, eşinle, dostunla veya arkadaşlarınla oturup böyle fast food tarzı veya işte ne bileyim e, bu gibi yemekleri yiyebileceğim bir yer önerir, önerir misin bize?
Evet. Abi öneririm. Tatlı ses çiğ köfteyi öneririm mesela. Ondan sonra
Hmm, neden neden tatlı ses çiğ köfte öneriyorsun?
abi fast food yönünde tavuklu pilavları var. Ondan sonra meze çeşitleri var. Değişik değişik mezeleri var. Ondan sonra çiğ köftesi var ana. Ondan sonra başka mekan önerebilirim.
Başka mekan önerirsin.
Küçük Gök lokantayı öneririm, restoranı öneririm.
Harika, harika.
Şimdi geçeceğiz önünden de zaten.
Çok güzel. Orayı bize gösterir misin?
Abi Küçük Gök Restoran Maral Büfe'nin yanındadır ve Adana dürüm vesaire yapar.
Böyle çok canım sıkıldı. Bir tane kahve içeyim. Efil efil bir hava var.
Döşemealtı'nda dedik ve bizi nereye götürüyorsun? E, sayfanın admini olarak bize nereye öneriyorsun? Sadece kahve içeceğim. Bir de çikolata yiyeyim yanında. Bir böyle keyfim yerine gelsin. Diyeyim ki ya.
Beyoğlu çikolatacısına götürürüm sizi.
Eh,
Altınkale Mahallesi'nde kafeler dediğimiz mekanla, mevkide. Sizi oraya götürebilirim.
anladım.
Bir de şeye götürürüm.
Anladım.
Döşemealtı merkezde Şapka kafeye götürürüm. Cuma pazarının hemen arka tarafında parkın içindedir kendileri. Yeşilbayırlıdır sahipleri. Oraya götürebilirim.
Ama yılların burada geçtiği çok belli Ramazan.
Evet.
Ben, e, ben de buraya beş altı yıl oldu geldiğim. İlk geldiğim zamanki haliyle şu anki haliyle.
Bu da güzel bir ablamız, çiçekçimiz. Tavsiye ederiz.
Adı neydi çiçekçinin?
Gülpembe Çiçekçilik.
Gülpembe Çiçekçi. Burada çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü Döşemealtı'nda her şey çok sınırlı aslında. Belli.
Sizin için istediğiniz konuma, lokasyona çiçek servisleri vardır. İsteğiniz, talebinize göre.
Çok. Yani bu senin yapmış olduğun hizmet bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz sana Ramazan. Yani bu uygulama ondan sonra ufak bir ilçenin içerisinde yapmış olduğun mücadele inan bana belki ilerleyen dönemlerde tarihe geçecek. Neden mi? Buranın çarşı kültürü olmasını çok istiyorsun, çok benimsemişsin. Kesinlikle ve kesinlikle bunun için de mücadele ettiğini ben zaten biliyorum.
Türkiye'de ve Antalya'da sayılı böyle gelişen bir ilçelerden. O yüzden desteğimiz tam. Bir de buranın evladıyız. Yörüyüz. Saygılarımızla.